Yakınını kaybedenler için yas süreciyle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Çok güzel yazılmış. Yeniden bağlanmak, kayıp ve yas sürecinde hayata yeniden tutunmak. Timur Harzad'ın yazmış. Bu konularla ilgili az kitap bulunuyor ve böyle bir bilgi varken sizlerle paylaşmak istedim. Yasın evrelerinden bahsediyorduk. İlk kez katılanlar için yasın 5 evresinden 4'ünü birkaç gündür paylaştık. 1. İnkar ve izolasyon evresi, 2. Öfke evresi, 3. Pazarlık evresi, 4. Depresyon evresi dedik ve şu anda 5. kabullenme evresi kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, adından da anlaşılacağı üzere bu evrede kayıp yakınınca kaybettiği kişinin hem fiziksel hem de duygusal olarak yok olduğu ve geri gelmeyeceği gerçeği artık kabul edilmeye başlanmıştır. Artık bu kişi ölümün, hayatın normal bir süreci ve sonucu olduğunu yavaş yavaş, yavuş da nereden çıktı? Yavaş yavaş idrak etmektedir. Kayıp yakınında yas tutma süreci boyunca olumsuz birçok duygu yaşanmasına rağmen bu süreç sayesinde kişi iç dünyasında yeni düzenlemeler yapmaya başlamıştır. Bu değişim zamanla kişinin hayatına da yansımaya başlamış ve özellikle var olan ilişkilerinde ölen kişi olmadan kalan hayatına nasıl devam edeceği konusunda yeni kararlar verebilecek ve bunları uygulayabilecektir. Kabul etme sürecinde yapabilir bunu. Yani ölümün gerçekleştiğini kabul edemeden bunları yapamıyordu. Ne zaman ki ölümü yakınının başına geldiğini ve artık öldüğünü bütün bu daha önce saymış olduğum, sayfada paylaşmış olduğum evreleri geçirdikten sonra ruhta kabul etmeye başlıyor. Ondan sonra yas süreci aynı zamanda psikolojik olarak gelişmenin ve büyümenin yaşandığı bir dönemdir. Hayatına nasıl devam edeceğini kabulden sonra gösteriyor. Kayıp yaşayan bir insan kabullenme sürecinde artık yeni ilişkiler, yeni arkadaşlıklar kurmaya başlar ve hayatında birçok yeni değişiklikler yapabilir. Çünkü o ölüm ona, o kayıp hayatın sonsuz olmadığını, Ve bir gün hepimizin öleceğiyle ilgili bir bilgiyi gözüne sokmuştur. Kabullenme evresinde kayıp yakınının olayları ve durumları yeniden düzenleme yetisinde bir artış vardır. Artık kabullendikten sonra olayları ve durumları yeniden düzenleme. Birçoğunuz öyle yapmadı mı? Yakınlarının ölümünden sonra hayata bakış açısı, davranış şekli, bazılarınız çalışma şeklini bile değiştiriyor. Yani diyorsun ki bak 2 günlük dünya, bunu böyle yapayım. Biraz daha sevdiklerime zaman ayırayım. İşte yapmayı ertelediğim, ötelediğim ne varsa bir an önce öne çekeyim, yapmaya başlayayım. İşte hayatla ilgili meselelerim neyse bu meseleleri bir an önce çözeyim. Yapmak istediğim, öğrenmek istediğim, belki de geride kalanlarla küs olduğum, dargın olduğum kişilerle acaba tekrar ilişkilerimi yeniden yapılandırabilir miyim? Bunlara bakmak gerekiyor. Kayıp yaşayan bir insan kabullenme sürecinde artık yeni ilişkiler, yeni arkadaşlıklar kurmaya başlar ve hayatında birçok yeni değişiklikler yapabilir. Kabullenme evresinde kayıp yakınının olayları ve durumları yeniden düzenleme yetisinde bir artış vardır. Bu dönemde kayıp yakını tarafından ölümün gerçekliğini kabullenmek ve hayatının yeni düzenine uyumlanmak sağlıklı bir tepkidir. Ölüm kabullenildikçe dış dünya ile iletişim ve sosyalleşme de artar. Kayıp yakını bu dönemde artık günlük aktivitelerini yapmaya ve evden çıkmaya başlar. Mutsuzluk duygusu azalmış, hayatından keyif alma duygusu ise tekrar güçlenmeye başlamıştır. Çoğunlukla bu yetiler kayıp yakını için kayıp öncesi döneme göre çok daha fazla gelişmiş bir halde geri dönmüştür. Bir insanın çocukluğundaki bütün travmalarını hatırlaması mümkün değildir. 5 yaş ve sonrası daha kolay hatırlanırken 4 yaş altı ise genellikle hatırlanmaz. Tabi hatırlayanlar vardır ama genellikle kısmını unutmayın. Genellikle hatırlanmaz. Kayıp yakını bu dönemde kendi çocukluğu ile ilgili de birçok anıyı hatırlamaya başlar. Yani annesi ölmüştür, babası ölmüştür, kardeşi ölmüştür. Çocukken onlarla yaşadığı hatıralar, kızgınlıklar, kırgınlıklar su yüzüne çıkar. Kabul ettiği, edemediği şeyler vesaire. Yargılar, suçlamalar hepsi çıkabilir. Terapiye gitmiş ya da kişisel gelişimle, psikolojiyle ilgilenmiş bir kayıp yakınının yas döneminin kötü duygularını kendi içinde işlemesi daha kolay olacaktır. Yani destek alarak bu süreci aşmanız tabii ki destek almayanlara göre daha kolay olacaktır.
Size ne iyi geliyorsa desteğin adı o olabilir. Aile dizimi iyi gelir, psikanaliz iyi gelebilir, koçluk iyi gelebilir, psikoloğunuzla görüşmek iyi gelebilir. Ne iyi geliyorsa. Peki kayıp yakınının kendi iç dünyasına, duygularına dair farkındalık edindikçe yeni hobiler edinmesi ve yeni aktiviteler yapması kolaylaşır. Böyle bir insanın yas döneminin güçlü duygularını halletmesi daha kolaydır. Hayatı boyunca her insanın tekrar tekrar kayıp yaşaması normal bir durumdur. Daha önce çünkü bakıyorsun 3 sene önce annen ölmüş, 5 sene sonra baban ölmüş, sonra hayatın bir yerinde bir sevdiğin trafik kazası geçirmiş, ölmüş. Birisi kanser olmuş, ölmüş, değil mi? Başlıyor. Bir kere başladı mı? Daha önce yas sürecini deneyimlemiş birisinin kabullenme dönemine geçişi de daha kolay olacaktır. Yani onlardan birini kaybettikten sonra bir süre sonra diğerini kaybetmek çok benzer. Yani anne ile baba benzerliği o yüzdendir. Yani biliyorsun, yani o ilk yakın kaybı çok daha güçlü bir şey. Bunu deneyimleyenler bilir. Yani birinci dereceden kan, DNA bağlantısı olan, yakınlık derecesi olan kişilerin o hani ilk çekirdek aileden kayıplar yaşamaya başladığı süreç farklı işler. Daha önce yas sürecini deneyimlemiş birisinin kabullenme dönemine geçişi de daha kolay olabilecektir. Örneğin daha önceden de çok sevdiği bir hayvanı ölmüş birisinin yeni bir kayıptan sonra yas deneyimi yaşaması daha kolaydır. Bu tür kayıpların yasını tutmuş birisi bir gün anne veya babayı kaybettiğinde daha rahat yas tutabilir. Yani bunları ilk önce hep hayvan deneyleri yapılıyor, boşuna değil, her şey hayvanlar üzerinden yapılıyor ya. Zavallı diyeceğim ama işte onların da belki de hayata gelme nedenleri işte insanlara bir şekilde hizmet ediyorlar. Her anlamda. Yani aranızda vardır çok sevdiği kaç yıllık kedisini, köpeğini, kuşunu kaybeden. Bayağı üzülürsünüz, çok derinden üzülürsünüz. Ama aynı zamanda da ölümün ne hissettirdiğiyle ilgili ilk deneyimi onlar üzerinden yaşamış da olabilirsiniz. Bazılarınız böyle olabilir. Şimdi kabul etmekle ilgili bu kadar. Sevgimde kalın. Hoşça kalın.